Selamlar canlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün sizlerle yeni açılacak olan Rivals ikinin tanıtımını yapacağız. Bakalım Rivals iki nasıl bir sunucuymuş? Neleri varmış? Yani bizi kendine çekecek ne özellikler barındırıyormuş kendinde? Bunlara bir bakalım. Şöyle benim ilk gördüğüm yüz yirmi yedi level bitiş var abi. elli beş başlıyor, yüz yirmi yedi bitiyor. yüz yirmi yedi bitiyor da bu yedi leveldeki özellik ne? Hem yeni böyle dönüşümler var abi yüz yirmi yedi levellik. Hem de artan hasarımız var. Yani hasarımızı da arttırıyormuş. Öyle söylediler. Başlangıç hasarımız yüz K. elli emiş hareketli kanatlarımız var. elli adet bireysel zindanımız var. Ama bu yüzde doksan yani böyle kademeli olarak artacak şekilde ayarlanmıştır. on beş farklı farm haritası. Bu da öyle abi. yüzde doksan bu da öyle yani. Bol içerikli yeni dönüşümler. Zaten bahsettiğim yüz yirmi yedi level bitiş var. Kendine özgü dönüşümleri var. Destansı ve müthiş simya sistemi var. Yani destansı ve müthiş simya var kısaca. Global pazar sistemi, perma şebnem sistemi ve zindan takip sistemimiz de mevcut abi. Şimdi şöyle bir bakalım. Silah evrimi var. Farmlık ve V S'lik efsunlanabilir ünvanlarımız var abi burada. Yani ünvanlara kısaca efsun atıyorsun işte. Geliştirilmiş efsun botumuz, simya set sistemimiz var. Yani yüzde doksan bu kusursuz Mitsi'dedir. Hepsini kusursuz yaptığın zaman set bonusu alırsın. Kaliteli ve ilgili yönetim ekibimiz var. Bu hususta şöyle, şöyle bir size bir garanti verebilirim gençler. Bu yönetim ekibi şu an gerçekten çok ilgili. Yani ileride de böyle olursa zaten oyuncu el, elinde tutar. Gerçekten ilgililer, yardımcı oluyorlar her hususta. Gece bile aktifler yani benim gördüğüm kadarıyla. Kalite garantisi, çok sayıda oyuncu, gerçek, gerçek kendine özgün tarz ve kapatmayacaklarını söylüyorlar. Bu sunucu hiçbir şekilde kapatmayacak ve emekleriniz çöp olmayacak beyler, haberiniz olsun. Yani gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Oyunumuzdan yeni sistemler mevcutmuş. Oyuna özel işte gelişmiş böyle ne bileyim yeni farm haritalarıdır. Ondan sonra dönüşümlerdir. V S'lik, farmlık, işte V S'lik farmlık şeyleri vardır. Yeni dönüşümleri vardır. Ona göre bir damage sistemi vardır. Rahat rahat V S'nizde farmınızı da yapabilirsiniz. elli beş level başlangıcımızda bize başlangıçta üç gün şu gördüğünüz kostüm setini veriyor. Şu gördüğünüz beyler. Bu kostüm seti üç günlük ama şöyle bir durum var. Yani bosslardan kostüm seti alacaksınız. Bunlardan daha iyi kostüm setleri vardır bosslarda. Onları alacaksınız abi. Efsun botumuz gördüğümüz gibi şu şekilde bir efsun botumuz var. Ve burada pencerelerimizi renklendirebiliyormuşuz.
Yani benim anladığım kadarıyla renklendirebiliyormuşuz yani şuraları falan. Onun haricinde offline shop ve item arama sistemimiz burada gördüğünüz gibi. Optimizasyon sağlanmış Rivals iki diyor. Saldırı hızı ve saldırı hızı başlangıç için verilen itemlerdir. Farm yaparak arttırılabilir diyor. Burada saldırı hızı sınırı yok büyük ihtimalle gençler. İyileştirilmiş hızlı toplama sistemimiz var. Bakıyoruz. Gördüğünüz gibi yani direkt böyle tek tık topluyorsunuz abi. Büyük ihtimal otomatik toplamamız da vardır. Rahat ederiz. Her neyse geçelim. Hızlı sandık açma sistemi. Bakalım sandık açma sistemine abi. Şöyle. Gördüğünüz gibi neymiş? C T R L sağ tıkla sol, aynen sağ tıkla üç yüz sandık açıyoruz. Alt sağ tıkla da sandığın içindekileri görüyormuşuz. Bakın hareket hızının sınırı yok abi. Bakın şu hıza. Görüyorsunuz. Saldırı hızı başlangıç için verilen itemlerdir. Farm yaparak arttırılabilir. Şöyle saldırı hızımız da mevcut. Bakın nasıl seri vuruyoruz. Pasif skill'ler bak. Benim en beğendiğim özellik bu mesela abi. Pasif skill'lerimiz var. Bunları G bir işte M bir diye böyle yükselterek buradan metin, canavar işte yarıdır, yarı dirençtir gibi bonuslar alacağız. Geçelim burayı da. Ninja Şaman Farmı. Biz bu soruda şaman oynayacağız. Yani şu an aldığım karar doğrultusunda eğer değişmezse şaman oynayacağım abi. Şaman farmı yapacağım ve server'ın en sağlam hem V S'lik hem farmlık şamanını yapmaya çalışacağım. Bakalım inşallah yapabiliriz. Geçelim alta. Karakter ayrıntıları seçeneğimiz varmış. Buradan işte canavardır, metindir, işte boss, ölümsüz falan bunları görebiliyormuşuz. Destansı ejderha safiri. Bakın beyler işte yukarıda gösterilen safir. Artı sıfır abi yüzde yirmi bir karakter savunması veriyor. yüzde yirmi bir artı sıfırı. Bu artı altında ne kadardır bilmiyorum ama gerçekten güzel bir sistem. Burada damage'ler nasıl olur bilmiyorum ama inşallah uzun süreli böyle uzun süren V S'ler olur da böyle oyunculuk konuşur yani. Hasar değil de yani şans değil de oyunculuk konuşsun abi. Benim isteğim o. İnşallah böyle V S'lerimiz uzun sürer. Derece sistemimiz var. otuz bine kadar yükseltilebilir diyor. Bu genelde şöyle oluyor. yirmi bin dereceyi biz kendimiz kasıyoruz. Ondan sonrasını da işte derece meyveleriyle falan hallediyoruz. Burada da öyledir yüzde doksan. Bakalım ne özellik veriyormuş. Max E P beş bin, yirmi metin, yirmi de canavar veriyor abi. Burada patron takibimiz mevcut. Patronları buradan görebiliyorsunuz beyler. Zindan bilgi sistemimiz, yani zindan takip sistemimiz var. Gördüğünüz gibi bossları kademeli olarak açacaklarını söylüyorlar. Şu anlık bu bosslar varmış herhalde. Geçelim alta. Quest Target diyor. Neymiş? Oyunumuzdaki tüm pencereleri özel olarak dizayn ettik. Renklendirilmiş, gördüğünüz gibi kendine has bir sistem yaratmış adamlar abi. Şöyle bir Rivals iki yazısı var. Tertemiz. Diyalog sistemimiz.
Sonuna, sonuna herhalde ek olarak sekiz görev eklemişler. Bu büyük ihtimalle kem gözle bilgelikten sonradır. İşte uzaktan biyolog sayesinde dilediğiniz yerden biyologlarımızı verebiliyormuşuz. Büyük ihtimalle uzaktan marketimiz de vardır. Direkt alıp veriyoruzdur abi. Rahat olur bizim için. Bu sistem güzel yani. Bu sistemi seviyoruz. Bakın yukarıda bahsettiğim ünvan sistemi. Şöyle kutsama küremiz var. Efsun nesnemiz var. Bir de efsun arttırmamız var. Bunları büyük ihtimalle böyle efsun atıyoruz, arttırıyoruz falan işte. Geçelim alta. Hareketli kanatlar. Bu sistem işte böyle görüntüyü bir tık böyle önemseyen insanlar için çok iyi bir sistem. Yani bence de güzel bir sistem. Kanatları görüyorsunuz beyler. Bu zaten bununla sınırlı kalmaz. Birkaç tane daha kanadımız olur yüzde doksan. Hadi bakalım alta geçelim. Şöyle bir bakalım. Farm setlerinin görünüşü varmış burada abi. Birinci seviye farm seti bu. İkinci seviye bu. Üçüncü seviye bu. Dördüncü seviye bu ve beşinci seviye bu. Bunlara bakmak isterseniz zaten ben size tanıtım linkini aşağı koyarım. Server'ın Discord'unu da atacağım. Metin içeriklerine bakalım abi. Katil metni burada gördüğünüz gibi. Kızıl, Natural ve Paskalya. Server başında herhalde bu dördü açık olacak. Ondan sonra kademeli olarak arttıracaklar yüzde doksan. Hadi bakalım aşağı bakalım. Artı basma paketlerimiz burada. Artı basma paketlerinin haricinde sanırım satıcıda da olacak bu artı basmalar. Yani biz parçacık kasacaktık sanırım. Öyle söylemişlerdi bana. Yani parçacık kasacağız. Artı basma da olacakmış abi bu eşyalar. Yani rahat edeceğiz. Sadece metinden parçacık kasacağız. Bosslardan da itemleri düşüreceğiz gibi bir şeyler olacak sanırım. Set dönüşüm keseleri ve içerikleri diyor. Gördüğünüz gibi beyler içerikler bunlar. Özel dizayn edilmiş yüzükler mevcuttur diyor. Taşlarımız da mevcut ve ritüellerimiz de mevcut abi. Burada işte yüzde ellinin bir üstü, iki üstü, üç üstü, dört üstü derken tecrübe yüzüklerimiz burada gördüğünüz gibi. Bunun yüzdeliği artıyordur. İşte bundan iki tane verirsin, şunu alırsın, şundan iki tane verirsin, bunu alırsın gibisinden bir sistem yapmışlardır. Artı beş taş sistemimiz de varmış. Bak bu hasarı da arttırır. Hem V S'lik hasarı da engeller hem de farmlık hasarı biraz bir tık arttırır. Bakalım ritüellerimiz var abi burada. Ritüellerimiz zaten başlangıç ritüelini bildiğiniz gibi yüzde on arttırıyor. Bu yüzde yirmi arttırıyor. Bu yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli, yüzde altmış, yüzde yetmiş diye gidiyor abi. Bu oyunda bitki yetiştiriyormuşuz. Şöyle bir bakalım. Ne veriyormuş bitkiler, yetiştirdiğimiz bitkiler? Metin canavar patron ortalama beceri şebnemleri için aşağıdaki bitkilere ihtiyacım var diyor. Bunları almak için bu bitkileri kasmamız lazım ya da yetiştiriyor muyuz artık? Çiftlik gibi bir şey mi var? Ben de tam bunu çözemedim. Bunu soru açıldığı zaman beraber öğreniriz, görürüz beyler. Şöyle burada da işte şebnemlerimizi göstermiş sanırım. Günlük küçük etkinlikler diyor.
Burada benim en beğendiğim etkinlik, yani iki tane etkinlik var aslında. Bu yüzde doksan bosslardan düşüyor. iki x ek kupon etkinliği var. Herkes tek savaş sistemimiz varmış. iki saat boyunca abi gideceğiz orada çarpışacağız, böyle savaşacağız, böyle ölü farmı yapmayacaksınız sürekli. Yani savaş seven insanlar için iyi bir sistem bu. Yani ben şahsen savaşmak istiyorum. O zaman her cumartesi sizi bekliyorum gençler. Her cumartesi beraber böyle birbirimize işte kükreyelim, ne bileyim ruh atalım, bir şeyler yapalım yani, eğlenelim. Sürekli farm yapmayalım öyle gibi abi. Geçelim alta bakalım. Şöyle ekstra on beş adet map mevcuttur diyor. Bunlar kademeli olarak artacak. Yani bir hafta birini açar, diğer hafta diğerini gibisinden. Yani uzun soluklu bir server olması için böyle yapmışlar. Birden hepsini açarlarsa abi direkt server biter yani. Böyle olması bence çok daha iyi. Hemen bakalım neler varmış. Bataklık diyarı doksan metin adasıdır diyor. Artı on beş farklı boss mevcuttur diyor. Burada metin mapları içinde daha farklı farklı bosslar olacakmış beyler. Bu bosslar içeriğini bilmiyorum ama yani genelde bossların yani zindanların biletlerini atar. Bu zindanların biletlerini az kasmamız için bizim bu bossları kesmemiz gerekir. Böyle olursa çok daha iyi olur. En azından burada bir de P V P açarlar abi böyle. Artık kim alabilirse, kim kapabilirse, kim sağlam olursa o alsın yani. Şimdi bakalım. Paskalya adamız mevcut. yüz level metin adasıdır diyor. İçerisinde yirmi farklı boss mevcuttur. yirmi farklı boss'umuz varmış burada da. Boss'lara bakalım. Kademeli olarak açılacak olup ekstra elli adet zindan mevcuttur diyor. Burada Jotun'umuzu görüyorsunuz zaten. Asaleti yeter. Katakombumuz. Gerçi kendisini pek sevmeyiz ama hiç yüzümüzü güldürmedi şunca zaman. İnşallah burada güldürür beyler, ne diyelim. Meley. Meley boss'umuz var burada abi. Ejderimiz var. Bu Lucifer yüzde doksan. Razador. Nemere. Bir de Barones. O zaman ne diyoruz gençler? elli beş yüz yirmi yedi kendine has yapısıyla Rivals iki efsanesine akşam dokuzda sizleri bekliyorum. Discord'u ben bırakacağım. Siteyi de bırakacağım. Kayıt olmayı unutmayın. Akşam beraber farmlayalım. Her gün video atmaya çalışacağım elimden geldiğince. Kendinize dikkat edin canlar. Görüşürüz.